Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasıl bir short videosu yüklersiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız hemen göstereyim. Ee, ister e, arkadaşlar şöyle basit, öncelikle e, short videonuzda video yükle butonuna basın arkadaşlar. Short videonuzda eğer böyle bir şey varsa CapCut'ı yüklemeniz şart masaüstü cihazlarında. Ee, öncelikle eğer böyle bir şey istiyorsanız CapCut'tan karşınızda böyle bir site çıkıyor arkadaşlar CapCut'tan. Bu arada ücretli olarak, yani ücretsiz olarak, yani CapCut'ı mümkün olarak ister short videolarınızdan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Short videonuzdan bu kadar basit. Böylelikle short videolarda CapCut'ı yükledikten sonra buradan short videoları yapabilirsiniz. Kaydedilmiş videoları CapCut'tan aktarabilirsiniz. Daha sonra videonun oranlarını short haline getirerek daha sonra halledebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar karşınızda göstereceğim olan H P Intel bilgisayarı göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Karşınızda görmüş olduğunuz arkadaşlar, öncelikle sipariş etmek istiyorsanız hepsi burada tıklayın. Hepsi burada da istediğiniz şeyleri buradan sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Satın alabilirsiniz. Bu kadar basit. Burada istediğiniz videoları buradan çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.